Hangi oyuncu Oscar ödülü aldığı film eşleşmesi yanlıştır? A. Adrien Brody, Piyanist. B. Casey Affleck, Yaşamın Kıyısında. C. Leonardo DiCaprio, Titanic. D. Russell Crowe, Gladiator.
Galiba benim garanti alacağım soru bu.
Hiçbir fikrin yok mu?
Ama C almıştır yani. Titanic'ten almıştır. D de Piyanist'i duydum ama izlemedim. O yüzden bilmiyorum. Yani oyuncusunu da bilmiyorum. B'ninkini de bilmiyorum. D'yi izledim ama o kişi mi almış mıdır hiç fikrim yok. C çıkarsa C çıkmaz ya, C almıştır.
Tekrar okur musun soruyu?
Hangi oyuncu Oscar ödülü aldığı film eşleşmesi yanlıştır?
Soru tam olarak ne?
Yanlış. <laughs> O almadı ya da ödülü almadı.
<laughs> Hangi oyuncu ödül almıştır veya almamıştır sormuyor.
Ha, eşleşmesi yanlış.
Oyuncu ve film eşleşmesi doğru mu?
Evet, eşleşmesi yanlış.
Bir tanesi yanlışmış.
Hmm. İşte A ve B'yi hiç bilmiyorum. Ben yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. A. Adrien Brody, piyanist. C. Leonardo DiCaprio, Titanic.
He. Şimdi anladım ben soruyu. <laughs> Sözelim kötüdür. Türkçem özellikle kötüdür. A. Adrien Brody piyanist. Son kararım. Değil mi?
Leonardo DiCaprio Titanic'le mi Oscar aldı bilgisi var sende?
Garanti alacaktım ben soruyu.
Evet, öyle niyetlenmiştin.
Evet. Olsun. Ben de öyle bir bilgi kalmış, bilmiyorum.
Ay, maalesef Leonardo Titanic'le almadı. Bayağı yıllar sonra Diriliş'le aldı. Iñárritu'yla çektiği bir film vardı.
Hmm. Benim aklımda bir Titanic kalmış.
Olsun.
O filmin etkisinden, gücünden dolayı tabii Leonardo da muhakkak almıştır gibi bir etki kaldı.
Evet.
O yüzden de Adrien Brody'yi tercih ettin.
Hı hı. Garanti alabilirdim de aslında olsun.
Zaten amacına ulaştın.
Evet, evet.
Evet. Bir tane de jokerim var.
<laughs> Kaldı ama olsun.
<laughs> Çift cevap joker hakkın.
Evet.
Nasıl geçti Beril senin için yarışma?
Güzeldi. Özellikle arka ekibiniz çok güzel gerçekten. Ben çok eğlendim. Amacıma ulaştım.
Öndekileri beğenmedin mi? Buradaki arkadaşlar da fena değildir.
Ha, <laughs> onları da beğendim. Her şey çok güzeldi.
Harika.
Teşekkür ederim. Bu
Ben teşekkür ederim.
50 binde özellikle birkaç arkadaşıma yemek ısmarlamayı düşünüyorum. Çünkü ben buraya katıldığım kesin olduğumdan beri bana şey bile 5 dakikada bir böyle bilgiler paylaşıyorlar. Bu çıkar, şu çıkar falan diye. Yani evet, evet.
Destek oldular sana. Harika.